Da var, şairlerimizde de var, kibari kelamda da var, hadis-i şeriflerde de var. Allah'ın adaleti bütün insanların üstüne sinecektir. Evine sinecektir, mahallene girecektir, sokağına girecektir. Her yeri saracaktır Allah'ın adaleti. Ve aydınlığa çıkacağız. Hep beraber bu oyunu bozacağız ve Kudüs'ü İslam kenti yapacağız. Cesaretleri yoktur. Şecaatleri yoktur. Korkuyorlar. Mal servet sahibi olmuşlar. Rahata kavuşmuşlar. Müslümanlar rahatını bozmak istemiyorlar. Siz bozmazsanız onlar sizin rahatınızı muhakkak bozacaklar. Evet, bütün bunları önleyecek, işte adaleti getirecek, adalet sistemini Türkiye'ye yerleştirecek, hiç kimseyi dağa çıkaramayacak, kimseye eşkıya yaptırmayacak, kimseye yolsuzluk yaptırmayacak, kısasa kısas getirecek. Daha evvel söylediğim gibi adaletle asacak, adalet.
Tekbir!
Allah! Doğru ilerliyoruz ve bütün insanları, bütün insanımızı, inananları uyarmaya çağırıyoruz. Gelin beraber olalım, bu davayı gidelim. O taptıklarınız bizim ayaklarımızın altına gelecektir. O taptıklarınız bizim ayaklarımızın altına gelecektir.